Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kemik ağrıları için. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıda nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve yanınızdan hiç ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçları görmeye başlarız Allah'ın izniyle. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem rızık açma işlemidir. Rızık açma işlemi, bereketinizin açılması, rızkınızın açılmasını sağlayan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün sorunların, problemlerin kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.